Kardeşim kardeşim bugün sana uçak kullanmayı öğreteceğim. Hazır mısın? Vay abim benim be. Demek uçak kullanmayı öğreneceğiz. Süpermiş. Bak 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 harika ya. En kalitelilerinden aldım. Aferin, öğreneceksin bugün sen kardeşim. Diyecekler ki ikizi de uçağı kullanabiliyor artık. Vay abim benim be, süpersin. Hadi o zaman göster bana birkaç el. Tamam, hemen gösteriyorum. Bak uçağa bindin. Uçağı önce bir havalimanına döndürmen gerekiyor. Bak yol sağda. Dönüyorum. Abi dikkat et, duvara vuracaksın. Olamaz olamaz. Of of, uçağa vurduk, iyi mi? Abi bir şeyin yok değil mi? Yok kardeşim yok, merak etme de çaktırma ya. Neyse ben hallederim ya. Hani uçak biliyorum, biliyorsun değil mi? Biliyorum abi biliyorum, merak etme, olur öyle şeyler. Heh bak şimdi düzgün indik. Tamam hemen uçağa biniyorum. Beni dikkat et, ben bir tur süreceğim. Nasıl süreceğime iyi bak. Nereye uçtuğuma iyi bak. Tamam abi hiç merak etme. Şimdi motoru ısıtıyoruz. Kalkışa geçiyoruz. Kal of yine çarptım, şöyle ineyim biraz. Oo işte oldu be. Vay abi. Kardeşim seni duyamam şu anda, motor fena ses çıkarıyor. Of bulutların üstüne çıktım resmen ya. Şu şehre bakın arkadaşlar, ne kadar güzel görünüyor buradan. Kardeşime de öğreteceğim ya, hiç merak etmesin. Oo ne kadar güzel. Oo neyse ben şimdi hemen evi bulmam lazım. Havalimanına indireceğim. Orada bizim ufak bir havalimanımız var. Şöyle bulabilirsem tabii. Nerede bu ya? Kardeşim kardeşim bizim ev neredeydi? <laughs> Ha, karıştırdım yolları. Şöyle bir bulabilirsem. Ha, şu köprünün alt tarafında arkadaşlar bizim ev. Şöyle biraz sert bir iniş olacak ama ha, evi gördüm arkadaşlar. Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Kardeşim hiç merak etme, geliyorum ben. Abi dikkat et, çok yalpalayarak geliyorsun. Of ah tamam. Aa, güzel indim ama ha. Biraz sertti gibi abi sanki. Yaparsın ama. Tamam şimdi gel, sana öğreteceğim. Bu sefer sen de ineceksin. Ama sakın çok dikkatli olman lazım bak, tamam mı? Sakın çok dikkatli ol. Mahmut abinin oralarda sürme, çok kızıyor. Tamam ya, Mahmut abiye gitmem. Onun zaten arabaları çok iyi ya. Evet gerçekten de çok iyi. Şimdi bak. Uçağı sana hemen ayarlıyorum kardeşim. Aman dikkatli ol bak, gözünü seveyim. Sakın bir yerlere çarpma. Çok pahalı şeyler bunlar. Tamam abi merak etme abicim. Hadi indir uçağı. Of çok güzel be, harika. Tamam şimdi ben biniyorum. Sen bekle abi burada, hemen geleceğim, hiç merak etme. Hadi kardeşim. Hadi aslansın kralsın. Hadi sen yaparsın. İkizim de uçak uçuruyor, helal be. Abi ben gidiyorum. Çok iyi bakayım. Oo uçurdum. Vay be kardeşim benden iyi sürüyor ha. Abicim bak senin gibi bulutlara geldim. Woohoo! Bu düğme ne işe yarıyor acaba ya? Ne yazıyor üstünde, fırlatma. Aa, fırlatma düğmesi mi? Olamaz. Uçağım düştü. Yanlışlıkla fırlatma düğmesine bastım arkadaşlar. Uçağım düştü. Abicim abicim beni kurtar.
Abiciğim ben ne yapacağım şimdi, denizde bir başıma kaldım. Hiç kimse yok, sahil güvenlik yok, arama aleti yok, hiçbir cihazım yok. Ben ne yapacağım? Neyse ki yüzme biliyorum. Şöyle bekleyebilirim. Ama nereden çıkacağım? Duvarlar da çok yüksek. Of olamaz ya. Uçağı düşürdüm iyi mi? Abim bana çok kızacak. Abim bana çok kızacak. Of abi neredesin? Kardeşim nerede ya? Hemen kardeşim bulmam lazım. Uçağa gitti gelmedi. Kesin bir şey oldu. Kesin bir şey oldu. Keşke vermeseydim uçağı. Bu nedir ya? Burada gizli bir duvar var arkadaşlar. Benim bu duvara ben geçmem lazım. Heh. Hemen şu kaptandan bir bilgi alayım. Diyeyim ki kaptana, kaptan abi, kaptan abi. Ben de kardeşimi nerede bulabilirim? Bana sahil güvenliği ayarlasın. Baksanıza kocaman gemisi var ya, süper. Bu kaptanın gemisi hep burada arkadaşlar. Yük falan taşıyor. Neyse konuya gelelim. Hemen arkadaşımı, daha doğrusu kardeşimi kurtarmam lazım. Oluk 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 oluk. Ay çıkamıyorum. Heh, çıktım, oh süper. Kaptan abi, kaptan abi neredesin? Kaptan abi. Nerede bu adam ya? Kaptan. Ne var ne var, ne bağırıyorsun be, ne bağırıyorsun? Aa, pardon abi kusura bakma. Ben kardeşimi arıyorum. Uçakla gitti, bir daha gelmiyor. Ne, uçakla mı? Denize düşmüş olabilir. Az önce inen bir şey gördüm. Ne? İnen bir şey mi gördün? Olamaz ya. Nerede nerede nerede? Bu tuşlar ne işe yarıyor? Bırak gemimin tuşlarını, bozacaksın gemimi. Abi kusura bakma da kardeşim bulmam lazım. Nasıl bulacağız? Bütün denizi araman lazım. Hemen denizi ara. Sana bir bot ayarlayabiliriz. Abi lütfen bot ayarla, lütfen lütfen. Önce ben şöyle yukarıdan bir bakayım mı ne var ne yok. Şu düğmeye de basayım arkadaşlar. Belki gider bu gemide kurtarırım. Sakın oraları karıştırma. Tamam abi tamam, merak etme. Şöyle üstten bakıyorum, böyle gemiyi görmeye çalışıyorum. Kardeşim. Kardeşim neredesin? Seni duyamıyorum ya. Bağır biraz bağır. Of arkadaşlar kardeşim yok. Ne yapacağım şimdi? Kaptan abi, kaptan abi bana bir tane Zodiac bot falan ayarlayamaz mıyız? Jet ski vesaire yok mu? Ha, hepsini senin için zaten saklıyordum. Bir tane bot var. O işine yarar mı bilmem. Jet ski daha doğrusu. Oh, süpermiş abi ya. Hemen ayarlayalım. Kardeşim, abicim neredesin? Abicim ben burada kayboldum. Gemim battı. Ne gemisi ya? Uçağım battı. Kafayı yiyeceğim burada. Of abi uçağım battı. Beni kurtar. Yüzemiyorum, yoruldum. Of kurtarman lazım abi. Arkadaşlar bu ses nereden geliyor? Sanki duyabiliyorum ama emin de değilim. Yoksa yoksa halüsinasyonlar mı görüyorum? Hmm, ben de o sesleri duyuyor gibiyim. Kardeşin yakında olabilir. Evet evet olabilir. Abi o zaman süper. Tamam. Hmm, ben o zaman botunla, daha doğrusu senin jet ski'ni karşıdan alıyorum. Kardeşimi kurtarmaya gideceğim, tamam mı? Basma düğmelerime dedim sana. Basma basma. Tamam abi kusura bakma ya. Of hiç de yardımcı olmuyorsun ha. Neyse arkadaşlar hemen jet ski'yi çıkaralım şöyle.
Şimdi bu jet ski suyla bağlantısını nasıl kuracak ya, ben anlamış değilim. Şöyle neyse hemen indireyim. Şöyle abi çabuk olmam lazım. Kardeşim beni merak edecek. Ya bu jet ski niye karada gitmiyor biraz ya. Of, uğraşıp duruyorum şöyle. Hemen ayarlayayım ayarlayayım ayarlayayım. Oh, tamam indi arkadaşlar, süper. Şöyle ha süper be. İşte jet ski'm oldu. Kurtaracağım kardeşim seni, merak etme. Geleceğim. Güvenlik geliyor. Sahil kurtarma. Heh süper. Bayağı da hızlı gidiyor jet ski. Tamam kaptan, ben şöyle geziyorum. Dikkat et jet ski'me, sakın yanlış kullanma, bir yere çarpma. Hiç merak etme, hiç merak etme. Hemen şöyle ayarlıyorum. Vay be, ne güzel kullanıyorum. Ama neyse kardeşim şu an çok zor durumda. Görüşürüz kaptan abi, her şey için çok sağ ol. Ne demek, rica ederim, çabuk gel. Tamam tamam, merak etme. Şöyle bakayım. İmdat! Aa, bir ses duydum sanki. Acaba bu bottan mı geliyor? Belki de kurtarılmıştır arkadaşlar ve bu bota girmiştir. Hop. Eyvah, burada da değil galiba. Nerede nerede nerede? Burada bir gizli yol var mı ya? Aa, gizli yol. Alt kat varmış. Kardeşim. Eyvah, burada da değil arkadaşlar. Ayrıca bu gemi su alıyor arkadaşlar. Bu ne ya? Yatak çıktı. Ben yatağı ne yapacağım? Kardeşimi kurtarmam gerekiyor. Buradan hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Ben hemen botuma atlıyorum. Jet ski'me atlıyorum, gidiyorum. Bu da yatak da elimde kaldı. Hemen şunu da atayım ya. Heh, şimdi attım. Kardeşim işte gördüm seni be. İşte gördüm. Oley. Kardeşim sen nerede kaldın? Abicim ne yaptın ya? Uçağı düşürmüşsün. Kusura bakma kardeşim ya. Uçağı düşürdüm gerçekten ama canımdan değerli mi? Değerli değil tabii ki kardeşim. Senin canın sağ olsun. Atla hemen gidiyoruz. Şimdi o buradan kurtaracağım seni kardeşim. Hiç merak etme. Ben seni buldum ya. Merak etme. Abicim sana helal olsun. Gerçekten bulmanı, bu kadar çabuk bulmanı beklemiyordum. Var ya, hava kararmadan geldin ya resmen. Süpersin, şahanesin ya. Seni çok seviyorum abicim. Kaptan Bey, Kaptan Bey çok teşekkür ederiz. Kardeşim gerçekten denizdeymiş. Kurtardım. Çok sağ olun sizin jet ski'niz sayesinde. Ne demek, rica ederim. Kardeşinin canı sağ olsun. Haha, çok teşekkürler. Ee, bir daha geliriz artık jet ski'ni kullanmaya. Olmaz. Böyle acil şeylerde sadece veririm. Haha. Mahmut abi, Mahmut abi kardeşimi kurtardım. Aferin sana, aferin. Ee, seni arabayla biraz gezebilir miyiz? Hayır tabii ki, benim arabalarımla gezemezsiniz. Ya Mahmut abi bu kadar parayı nereden buluyorsun gerçekten ya? Acayip bir adamsın ha. Kapıyı kapa çıkarken. Ya abi sen hep böyle diyorsun da bu senin kapı kapanmıyor ki. Nasıl kapanmıyor? Kapat kapımı. Abi kapın kapanmıyor, kusura bakma. <laughs> Çok acayip bir adam ya. Gerçekten Mahmut abiyi seviyorum yani. Şimdi şu motorumu atlayayım. Şöyle döneyim. Kardeşimi eve bırakmıştım zaten. Ben de eve döneyim bakayım eve mi gitmiş? He, yaramaz seni. Heh işte burada. Kardeşim kardeşim iyi misin dostum?
İyiyim abicim, iyiyim abicim. Sağ ol, sayende kurtuldum. Annemlere de bir şey demedim. Yani daha doğrusu şöyle dedim. Abicim beni kurtardı dedim. Of neyse, bir şey demen iyi olmuş. Dürüst olmak iyidir kardeşim. Sakın bir şey saklama ailemizden. Evet abi evet. Şimdi ben hangara gidiyorum arkadaşlar. Hangarda uçağımı süreceğim. <laughs> Bakın uçağıma ne kadar güzel. Bir tane yedek uçağım vardı arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu sadece benim, diğeri deneme amatör uçağıydı. Neyse ki bu sağlam kaldı arkadaşlar. Ee, şöyle çıkarayım hangarımdan. Oo, hadi uçuyorum. üç, iki, bir, uçuş başladı. Gidiyoruz. Mahmut abi seni görebiliyorum ya. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Ben o binaya bakın. Ne kadar yakından sürebiliyorum. Bak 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 bak. Şu an binaya çıktım çıktım çıktım. Resmen tepesine çıktım binanın. Oo, dön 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 dön. Neredeyse binaya geleceğim. Bu tuş da nedir ya? Ben bu tuşu daha önce görmemiştim arkadaşlar. Bakayım bu neymiş? Olamaz. Fırlatma tuşuymuş. Demek kardeşim de böyle düşürmüştü uçağı. İnanamıyorum arkadaşlar. Hemen özel ekip kuleyi aramam lazım. Ve hemen yeni uçak temin etmem gerekiyor. Bakayım buradan çıkabilir miyim? Of, burada tam yüz katlı bina be. Ben bu yüz katlı binayı çok hiç çıkamam yani. Yorulurum resmen. Buraya çıkamam arkadaşlar. Kesinlikle kuleyi aradım. Şimdi birazdan uçağımı getirirler belki. Şöyle tepeye çıkayım da bakayım. Bana yeni uçak söyledim. Çok pahalıya mal oldu bu iş ya. Ben nasıl bunun altından kalkacağım bilmiyorum. Hem kardeşim düşürdü hem ben düşürdüm. Demek ki o da aynı hata yapmış arkadaşlar. Fırlatma düğmesine gerekmedikçe basmamak lazım. Resmen uçağım gitti ya. Denize de buradan atlanılmaz ki, çok tehlikeli. Olmaz. Hadi uçağım neredesin ya? Hadi uçağımı getirin. Uçağım. Uçağım nerede? Heh geldi. Of süper. Sağ olsun kaptan iletti. Adam paraşütle atladı resmen ya. İşte gidiyoruz. Uhu. Çok eğlenceli. Şimdi bunu indirme görevi var arkadaşlar. Birlikte havalimanını indireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım sağ salim bir şekilde indireceğim. Şöyle gidelim. Bakın uf, uçağın içinden de ne güzel görünüyor. Şöyle yavaş iniş yapabileceğim bir yer arıyorum. Bizim mahallenin arka bölümünde çok güzel bir kırsal alan var. Onun yanında yol var. Kesinlikle ona inebilirim. Of, çok bir anda sıyrıldım. Of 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 of. Aa, Mahmut abinin havuzlu evi değil mi bu ya? Aha, abi Mahmut abinin çok evi var gerçekten. Şöyle. Neredeydi bizim yol? Of, bulamıyorum. Burası itfaiyeci. Nerede? Ha işte buldum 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 arkadaşlar, buldum. Şimdi sağdaki yola ineceğiz. Hazır mısınız? Şimdi inişi gerçekleştirmek için alçalmaya başlıyorum. Alçalmaya başlıyorum. üç, iki, bir alçalıyorum. Kule iniş izni istiyor. Kule iniş izni istiyor. İniş verildi. Hop, izin verildi, indim. Of. Sonunda arkadaşlar bu görevi de başarıyla tamamlamış olduk. Daha fazla Minecraft oyun videoları için Oyunza kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tabii ki de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.